Darbe diye bir şey uydurdular. Onu insanlar kurban edildi yani. Bana göre kurban oldu bunlar. Asıl suçlular dışarıda geziyorlar. Irza geçenler, ne bileyim hırsızlar. Onlara af geliyor. Bir tanesi de diyor ki başımızdaki adam Allah affetsin diyor. Bunu Allah affediyor da bizim çocukları niye Allah affetmiyor? Böyle olduğu müddetçe ülke düzelmez. Adaletin gelmesi lazım. Ve bekliyorum. Adalet gelmese bile Allah'ın ilahi adaleti vardır. Elbet bir gün gelecek. Bu yapılanlar, edilenler hepsi bir gün cezasını çekecek. Ama yakın ama uzak. Olacak. Ben görür müyüm, görmez miyim onu bilmiyorum. Ben 66 yaşındayım. Bir de asaletleri alınmasını istiyorum. Oğlumun asaletini o gün o elbiseyi bir gün alsın, giysin. Ondan sonra istemesin. İstemiyorum. Bu işin öbür dünyası da var, bu dünyası da var. Bu çıkacak. Ben inanıyorum bunlar zamanla çıkacak yani. Her şey meydana çıkacak. O zaman bakalım bunlar çoluk çocuğuna, torunlarına nasıl bakacaklar? Hangi yüzle bakacaklar? Bir de bu çocukların gençlikleri elinden gitti. Gençlikleri elinden alındı. Aşağı yukarı <laughs> aldıkları ne bileyim terfileri, merfileri, ne bileyim alacakları maaşlar. Dünya kadar bunların şeyleri gitti. Hatta sevdiği kızlar da elinden gitti. Bazıları şey olanlar, evli olanlar ayrıldılar. Aileler dağıldı. Yani bir zulüm var. Bir zulüm hayatı var. İnsan insana bu zulmü yapar mı? Soruyorum ben. Yapar mı? Benim çoluk çocuğum asker içeride yatıyor bugün ya. Erden vatan haini olur mu? Öğretmen. Öğretmen bayanlar var içeride yatan. Doğum yapmıştır orada. Bebekleri ağlıyor. Benim oğlum anlatıyor. Duyuyorum baba diyor. Onların sesini duyuyorum ben diyor. O çocukların diyor ağlama sesini duyuyoruz biz diyor. İçeride kadınlar şeyi yakılmış onlara. Duyuyoruz dedi. O çocuklar ağlıyorlar. Anneler ağlıyor içeride yatıyorlar dedi. Bu nasıl bir adalettir? Bu nasıl bir insanlıktır? Bunlara insan diyenin... Vallahi oğlum suçsuz günahsız yerde 7 seneden beri içeride yatıyorlar. Bizler de tabii bu süre zarfında bayağı bir üzüntü içinde perişan olduk. Bayağı bir hastalıklar peyda oldu bizde de. Sırf bu üzüntülerden <clears throat> dolayı oldu. Ben anjiyo oldum kalpten. Damarım kapalıydı. Bunun yanında bir sürü hastalık var oldu. Saçlarımız birdenbire bir gecede bembeyaz oldu benim sıkıntıdan. Yemedik, içmedik, yemeden içmeden kesildik. Aşağı yukarı bir hafta hanımla ben yemek bile yiyemedik yani üzüntüden. Yani bunlar, bu insanlar bunu hiçbir zaman için hak etmediler. Hele kursiyer teğmenler hiç suçu günahı olmadığı halde yatıyorlar içeride çocuklar. Çağrıldılar, gittiler. Yani bunlar asker. Asker adam çağrıldığı zaman görev yerine gitmez mi? Bunu herkes biliyor. Bir de bunlar şeyde Eğitim gördüler. Bordo bereli benim oğlum. Yani ne diyorlar, özel kuvvetlerde eğitim gördü. 10 ay eğitimden sonra 14'ünde bunlar bordo berelerini taktılar. Orada Hulusi Akar da vardı. Yani Hakan Fidan vardı. Hakan Fidan'ın şeyleri de vardı. Adamları da onlar da şey yaptılar. Bunların yanındaydılar. Bunlar astsubaylar vardı. Ne bileyim siviller de vardı. Bunlara şey verdiler. Ödül verdiler. Evet, hatta Hulusi Akar bunlara bordo berelerini taktı buralarına böyle vurup da şey yaptı. Sizler dediler bize emanetsiniz dediler. Annenize babanıza çok teşekkür ederiz dediler. Böyle güzel evlatlar yetiştirmişler ki dediler. Bundan sonra bizim evladımızsınız siz dediler. Teşekkür ettiler bize. Ondan sonra ayrıldık biz. Gittik. Ben dedim oğluma orada bir şeyler verdiler. Yedik, içtik, ne bileyim. Arkadaşlarla yan yana durduk. Hatta Hulusi Akar o anda konuşmasında sizler dedi askerler için hiçbiri FETÖ'cü değildir dedi. FETÖ'yü METÖ'yü unutun dediler yani. Öyle bir şey yok dediler. Askerin içinde FETÖ METÖ çıkmaz dedi. Kendi ağzından dedi bunu yani. Böyle bir şey olmaz dedi yani. Ondan sonra bizler orada yedik, içtik. Oradan ayrıldık. Hadi dedim oğlum gidelim dedim. Evimize gidelim dedim. Baba dedi bugün dedi. Perşembe dedi. Hatta o gün perşembe günüydü. Yarın bizim mesaimiz var dediler. Yani 15'inde mesaileri varmış. Neyse beni bindirdi arabaya. Öyle ben geldim. Ondan sonra o akşam darbe oldu. 15 Temmuz'da darbe oldu. Bunlar zaten kursiyer teğmen oldukları için ne emir verme şeyleri var. Emir veremiyorlar. Yani bir er gibiler yani. Bunlar nasıl darbe yapabilir? Hani gitmiş de değil benim. Gitmiş ama şöyle gitmiş. Çağırmışlar gitmiş. Yani bunu her asker, her subay, subay da diyemeyiz ona çünkü kursiyer olduğu için gitti. Bundan dolayı çocuklar hatta darbeden 1,5 ay sonra benim oğlumu içeri aldılar. Şöyle aldılar. Hatta Hulusi Akar'ın da korumalığını da yapıyordu benim oğlum. Ben çocuğumdan çok eminim. Ben kendimden o kadar emin olmam ama ben çocuğumdan eminim. Ben onu yetiştirdim. Ben onu okuttum, büyüttüm. Ve zekası da çok üstün bir zekalı bu çocuklar. Her ikisi de aynıydılar. O okullarında birincilikle bitirdiler benim oğlum ikisi de. Eğitimleri iyiydi. Ne bileyim ben öyle bir şey olmaz yani. Ben Karadenizliyim hatta bizim Karadeniz'de öyle şey mert adam çıkar. Öyle şey çıkmaz yani. Kaypak adam çıkmaz. Bunların hiçbiri kaypak değildir benim çocuklarım. O şekilde yetiştirdim ben. Benim babam da subaydı. Astsubaydı yani. Hatta benim oğlumun oraya gitmesinin nedeni de bir nedeni de benim babamdan kaynaklanıyor. Yani benim babamı, benim dedem de subaylık yaptı, astsubaylık yaptı dedi. Ben de dedi seviyorum dedi askeriye gitmeyi dedi. Ben de baba dedi şey olacak. Hatta benim oğlum şeyi kazandı, matematik öğretmenliğini kazandı. Matematik öğretmenliğinin puanı da yüksektir. Hani bu şeyin puanı azdır. Askerinin puanı düşüktür.
O vaziyetteyken bunu kabul etti. İşte kara kuvvetlerine girdi. Kara Harp Okulu'nda okudu. 4 sene sonra teğmen oldu. Ondan sonra muhabereci teğmen olarak atandı. Muhabere şeyinde 3 ay kaldıktan sonra kendi isteğiyle şey istedi, bordo bereli olmak istedi. Özel kuvvetlere gitti. Özel kuvvetlerde işte dediğim gibi eğitimini gördükten sonra işte bu olaylar oldu. Yani 15 Temmuz oldu. 15 Temmuz'dan sonra da içeri aldılar çocuğu. Vallahi görüşlere gittiği zaman kendisi bize moral veriyor. Şöyle diyeyim sana. Siz benden korkmayın baba diyor. Vatanı ağlayın diyor, vatana. Vatan elden gidiyor dedi. Biz burada dedi, bir şekilde dedi, yatıyoruz. Kendimden eminim dedi. Benim burada dedi Cenab-ı Allah bana dedi burada yiyecek ekmek nasip etmişse dedi ben burada bu ekmeği yiyeceğim diyor. Yani ben buradayım dedi. Yani biz bir şey yapıp da girmedik buraya diyor. Ve burada yatanların da %99'u diyor suçsuz diyor. %1'ini bilemem. Yani belki %1'i de suçu yoktur. Yani o ben gördüğüm kadarıyla hepsinin annesi babası Müslüman insanlar. Namaz kılmaya yer arıyorlar. Gidiyorum ben görüşlerine çocukların. Hepsi dininde, şeyinde, namazında, niyazında. Ve öyle kötü insanlar da değiller. Yani öyle vatan haini denilecek insanlar değil bunlar. Hiçbiri değiller. Ben kendimden eminim. Oğlumdan da eminim. Yani böyle bir şey olacağını tahmin etmiyorum. Olmaz da yani. Aklımın ucundan bile geçmeyecek şeyler, olaylar oldu. Adaletin gelmesi lazım. Adalet gelmediği yerde her şey olur. Önce adalet, din değil, adaletin gelmesi lazım. Din bir şekilde kimse bana dinimi öğretemez. Ben giderim, camime giderim, ne bileyim ibadetimi yaparım. Yapmam, onlar kimseye ilgilendirmez. Herkesin bir inancı vardır. O inanca saygı göstermek lazımdır. Bir Alevi'ye de saygı göstereceksin, bir Hristiyan'a da saygı göstereceksin, Müslümana da. Sen din olarak insanları ayıramazsın. Filancı böyleymiş, filancı şöyleymiş, bu böyleymiş, şu şöyle ikili getiremezsin. Öyle bir şey yoktur. Ben buna inanmıyorum. Böyle olduğu müddetçe ülke düzelmez. Adaletin gelmesi lazım. Ve bekliyorum. Adalet gelmese bile Allah'ın ilahi adaleti vardır. Elbet bir gün gelecek. Bu yapılanlar, edilenler hepsi bir gün cezasını çekecek. Ama yakın ama uzak. Olacak. Ben görür müyüm, görmez miyim onu bilmiyorum. Ben 66 yaşındayım. Bilmiyorum artık. İnşallah gösterir Cenab-ı Allah. Bunların böyle masumiyetleri, bir de asaletleri alınmasını istiyorum. Oğlumun asaletini o gün o elbiseyi bir gün alsın, giysin. Ondan sonra istemesin. İstemiyorum. Hani. Ama bir gün elbiseyi alıp da üzerine takmasını istiyorum. Giysin, asaletini alsın eline yani. Subaylığını da istemiyorum. Subaylıkları da onların olsun. Bütün şeyleri bunların olsun. Bu kadar kötülük olur mu ya? Bu kadar şey olur mu ya? Yani bu insanlara bu zulüm olur mu? Ne yapmış bu insanlar? Namazında, niyazında insanlar. Yani darbe diye bir şey uydurdular. Onu insanları kurban edildi yani. Bana göre kurban oldu bunlar. Asıl suçlular dışarıda geziyorlar. Irza geçilenler bugün, ırza geçenler, ne bileyim hırsızlar. Onlara af geliyor.
Bir tanesi de diyor ki başımızdaki adam Allah affetsin diyor. Bunu Allah affediyor da bizim çocukları niye Allah affetmiyor? Sonra onun demesiyle mi oluyor bu işler? Allah affetsin beni. Allah affetsin diyor. Bizim çocukları niye Allah affetmiyormuş? Madem Allah affedecekse asıl affedilecek bu çocuklar. Sonra sen o seviyeye gelmiş bir insansın. Bilmiyor musun yani? Yani aklın başında değil mi? Bu kelimeyi nasıl kullanabilir? Allah affetsin beni. Bu şekilde devlet yönetiyorsa bir çoban da yönetir devleti. Ben de yönetirim. Ben lise mezunuyum, belki daha iyi yönetirim bu devleti. Böyle olur mu? Milleti bir de korku var. Herkes korkuyor. Bir şey konuşamıyor. Ne bileyim ben, öyle bir devre geldik ki yani bu insanları sanki bir şey öcüymüş gibi yani askerleri, ne bileyim polisleri, öğretmenleri, bu içeride yatan insanlar için söylüyorum. Artık ne diyorlarsa bir şeyler söylüyorlar insanlara. O şekilde öcü gibi yaptılar insanı. PKK'dan bile daha beter hale soktular insanları. Bu şekilde bu işin öbür dünyası da var, bu dünyası da var. Bu çıkacak. Ben inanıyorum bunlar zamanla çıkacak yani. Her şey meydana çıkacak. O zaman bakalım bunlar çoluk çocuğuna, torunlarına nasıl bakacaklar? Hangi yüzle bakacaklar? Bizim hakkımızı yiyen ben Allah'a emanet ediyorum. Allah'a güveniyorum. Allah çıkaracak bunu. Benim aldığım parada 8 milyon küsur alıyorum ben ya. Ben bu kirayı nasıl vereyim? Hanımım da çalışıyor. Yani emekli o da. Onun aldığı da benden biraz fazla alabilir. Benim çünkü çalışmışlık hayatım biraz daha düşük olduğu için geçinemiyor insanlar. Benim bir de 3 tane evden de kira alıyorum yani. Bu şekildeyken zor geçiniyorum. Bir de oğluma para falan gidip geliyoruz. Yollarda dünyanın parası bitiyor. Bir de bu çocukların gençlikleri elinden gitti. Gençlikleri elinden alındı. Aşağı yukarı <laughs> aldıkları ne bileyim terfileri, merfileri, ne bileyim alacakları maaşlar. Dünya kadar bunların şeyleri gitti. Hatta sevdiği kızlar da elinden gitti. Bazıları şey olanlar, evli olanlar ayrıldılar. Aileler dağıldı. Yani bir zulüm var. Bir zulüm hayatı var. İnsan insana bu zulmü yapar mı? Soruyorum ben. Yapar mı? Ben bunları yapanları kesinlikle affetmiyorum. Nasıl ki biz bu zulmü az şey çektiksek, onların bin misli daha fazla çekmesini istiyorum ben. Bir baba olarak benim evladımı orada çürüttüler. 8 sene, 7 seneye geçti, orada yatıyor çocuk. Söylesinler bana suçu neyse, dosyaları bomboş. Yani bir suç istinad edemiyorlar. Öyle bir suç varsa, eğer FETÖ'yü araştırıyorlarsa mecliste AKP'nin oylarıyla MHP'nin oyları reddediliyor. Bunun hükümet ayağı olmaz mı? Olmaz mı hükümet ayağı? Olur. Ama hükümet ayağını çıkarmıyorlar. Demek ki var demek ki bir şey. Bir şey olan bir şey çıkarın görelim. Kim FETÖ'cüymüş, kim değilmiş. Kim hainmiş, kim değilmiş. Bunları bir görelim bakalım. Biz de öğrenmek istiyoruz. Her şeyi gizlemekle oluyor mu bu işler?
Mesela bazı AKP'nin içinden olanlar, çoğu bu işin içine girmiş olan kişiler, bakanlar da var. Hatta ne bileyim meclis başkanları da var işlerinde. Hepsi var. Yani buna girmiş olan, isim vermek istemiyorum. Yani versek belki bir zarar olur diye vermiyorum. Bunu herkes biliyor. Bilmeyen yok. Hatta çocukları bile girmiş işin içine. Damatları da girmiş işin içine. Kızı da girmiş işin içine. Bunlara bir şey yok. Niye yok bunlara? Madem ceza alıyorsa bu insanlar, bunların da ceza alması lazım. Gel gel diyen ben değilim. Kendi çağırdı gel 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 diye. Çağırmadı mı? Çağırdı. Benim çoluk çocuğum asker içeride yatıyor bugün ya. Erden vatan haini olur mu? Öğretmen. Öğretmen bayanlar var içeride yatan. Doğum yapmıştır orada. Bebekleri ağlıyor. Benim oğlum anlatıyor. Duyuyorum baba diyor. Onların sesini duyuyorum ben diyor. O çocukların diyor ağlama sesini duyuyoruz biz. İçeride kadınlar şeyi yakılmış onlara. Duyuyoruz dedi. O çocuklar ağlıyorlar. Anneler ağlıyor içeride yatıyorlar dedi. Bu nasıl bir adalettir? Bu nasıl bir insanlıktır? Bunlara insan diyenin neyse bir şey demeyeceğim hadi. Bunlar insan değiller. Benim gözümde bunlar insan değiller. Bir hayvan bile yapmaz bunların yaptığını. Hayvanın aklı bir şey yoktur. Ön sezileri vardır. Ona göre yer, içer, biter. Ama bunlar öyle değil ki. Bunlar nasıl bir insan ya? Bu zulüm olmaz. Bu kadar zulüm olmaz. Bir Müslüman, Müslümanı zulüm yapmaz. Biz Müslümanız diye geçiniyorlar. Nasıl Müslüman bunlar? Bunlarda Müslümanlık var mı? Bana göre ateist daha iyi bunlardan ya. Gerçekten daha iyi. Önce adaletin gelmesi lazım. Adalet gelmediği yerde hiçbir şey olmaz. Öncelik insanın sağlığıyla oynadı bunlar. İnsanın sağlığı elinden aldı. Herkesin sağlığında oynadılar. Benim 4-5 tane çeşitli hastalığım çıktı bundan sonra, bu olaylardan sonra. Kalp çıktı, romatizma çıktı, sedef çıktı. Bunlar hep sıkıntılı olan şeyler yani. Saçlarım bembeyaz oldu. Ne bileyim neftim döndü. Ne bileyim belki de kafadan da biraz bir şeyler gitti. O da olabilir yani. Her şey oldu insanlara. Anneler babalar öldü bu süreçte. Felç olanlar oldu. İçeride çocuklar öldü. Gencecik teğmenler öldü. Siz de biliyorsunuz yani, seyrediyorsunuz basında masında. Orada kanser olan insanlar oldu içeride. Bir sürü. Bunların şeyini kim verecek, bunların hesabını? Bu senelerin hesabını kim verecek? Bu senelerin hesabı ne olacak? Verecek mi bana baştakiler? Bu ülkeyi yönetenler? Nasıl verecekler bunların hesabını? Bu dünyada var, bir de öbür dünya var. Ben bu dünyada hakkımı, hukukumu helal etmiyorum. Öbür dünyada Cenab-ı Allah bilir. Cenab-ı Allah da onlara ben zannetmiyorum. Bir gün verecek derslerini. Hepsinin dersi verilecek. Ve gizli değildir hiçbir şey. Yapılan her şey bir gün ortaya çıkacaktır. Kötülüklerin hepsi çıkacak. Kübra'ya mahkeme kurulacak. O zaman göreceğiz bakalım bunları. Millet FETÖ'cü, bilmem şeyci. At iftirayı, FETÖ'cü yap milleti. Asker FETÖ'cü, polis FETÖ'cü, hakim FETÖ'cü, doktor FETÖ'cü. Düşman olan herkes FETÖ'cü. Ateist bile FETÖ'cü oldu ya. Kimse evladını bizim düşündüğümüz gibi düşünemez. Ve ben evladımın ne olduğunu biliyorum. Kimsenin, bazı kişilerin bilmem hainmiş, bilmem şucuymuş, bucuymuş, insanları ayırıyor. O ayıranın da kim olduğunu siz biliyorsunuz, isim vermeyeyim.
Bunun da kendi çocuğu var. Torunları var. Her şeyden önce. Yani herkes ben ağayım, ben paşayım. Bu derebeyliği gibi yönetiyor ülkeyi. Ülkede bir derebeyliği gibi yönetiliyor. Yani kabile devleti bile bu şekilde yönetilmez. Ekonomimize bakalım. Ekonomimiz ne alemde? Bir kuruş sent bile muhtaç durumdayız şu anda. Benim inandığım bir kişi vardı, Cenab-ı Allah. Bir de Peygamber Efendimiz, bunları tanırım din olarak. Ben kendi dinimi bilirim. Namazımı da yaparım. Bana kimse dinimi öğretemez. Kaç tane çocuk yapacağıma da kimse karar veremez. Ben veririm onu. O kadar benimdir. Bu terbiyesizliktir. İnşallah adalet bir gün gelecek. Hepimizin yüzü gülecek. Son olarak bunu söylüyorum.